Selamlar herkese. Kapanış notlarına hoş geldiniz. Uzun zamandan sonra güzel bir e, endeksle e, kapanış notlarına başlıyoruz. Evet, bugün günü artı bir seksen beşten kapattı endeks ve hemen işlem hacmine de ben bakmak istiyorum. Çünkü işlem hacmi özellikle son iki üç saatte e, son günlere nazaran daha yüksek bir işlem hacmini getirdi. seksen beş milyar T L'nin üzerinde bir işlem hacmi oldu BIST yüzde. E, dün mesela bu hacim altmış yedi milyar T L'ydi. Bir önceki güne baktığımızda ise yetmiş iki milyar T L'lik bir işlem hacmi vardı Borsa İstanbul yüz endeksinde. Ve bugün yükselişe açıkçası topyekün bir yükseliş oldu desek yanlış olmaz. Özellikle Bank of America ve iş yatırım üzerinden alınan, e, alınan net, net alımlarla e, burada hem BIST otuzda hem BIST yüzde hem de BIST tüm'de e, sadece BIST tüm'de örneğin elli civarı hisse negatif kapattı. BIST otuzda ise yalnızca bir hisse negatifti. Hemen endekslere bakalım. Öncelikle BIST yüz dışı örneğin yüzde iki nokta on üç ile VİOP otuza yakın bir kapanış yaptı. VİOP otuzda bugün artı iki sıfır altı idi ve çok farklı ayrışan bir açıkçası endeks olmadı. Burada negatif ayrışan birkaç endeks var. Onlardan bir tanesi gıda içecek endeksi artı sıfır otuz bir ile. Onun dışında da negatif ayrışanlara baktığımızda madencilik biraz geride kaldı artı sıfır yirmi dokuzda ve e, kimya petrol endeksi de artı bir sıfır sekizde. Sigorta ise direkt negatif kapatan tek endeksti, eksi sıfır yetmiş iki kapattı. Ekranda da gördüğünüz gibi. Dün bir soru sormuştuk hatırlarsanız kapanış notlarının sonrasında Borsa İstanbul iki bin yirmi dörtteki zirvesinden ne kadar düştü demiştik dolar bazlı. Sorunun cevabı yüzde yirmi altı idi ki yüzde yirmi altı geçmiş, geçtiğimiz seneye baktığımızda Ocak iki bin yirmi üçteki zirvemizden, yani, e, iki bin yirmi üç yılının ilk işlem günlerindeki zirvesinden Haziran iki bin yirmi üçteki en dip gördüğü seviyeye kadar olan düşüş de esasında yine yüzde yirmi altılık bir dolar, dolar bazlı yüzde yirmi altılık bir düşüşten sonra bir tepki hareketi gözlemledik. Umarım tepki olarak da kalmaz. Evet, e, dün soruyu sormuştuk. Onur Bey hemen cevap vermiş ama dün zaten bu soruyu sorduk. Bugünkü sorumuz biraz daha farklı olacak. Ferit Bey de demiş ki dönüşüm başlangıcı olsun artık ama insan pek de güvenemiyor son yaşananlardan sonra. Tabii ki bu konuda da Ferit Bey'e hak veriyoruz. Şimdi hemen şirket haberlerine geçelim. Şirket haberlerinde neler var?
E, bunları kısaca aktaralım. Pay alımları var yine. E, Avrupa Yatırım Holding Ulaşlar Turizm paylarıyla ilgili otuz üç lira fiyattan üç yüz otuz üç bin adet pay alımı gerçekleştirmiş. Tabii bu şekilde de pay alımları olabiliyor. Yani şirketler de, e, farklı şirketlerde pay alımı yapabiliyor. Aynı şahıslar gibi böyle bir pay alımı bu. Ve bu işlemle birlikte şirket sermayesindeki payları yüzde yedi virgül sıfır ikiye ulaşmış durumda. Onun dışında bağlı ortaklık lisans genişlemesi hakkında, e, bilgi vermiş Enerya. E, doğalgaz dağıtımı yapmak üzere lisans kapsamının genişletilmesine ilişkin Enerji Piyasası, e, Düzenleme Kurulu'na yaptığı başvuruyu onaylamış. E, bağlı ortaklık Enerya Konya Gaz Dağıtım'ın Derbent ilçesini kapsayacak şekilde bunları bildirmişler. Europower yurt dışında şube açılması hakkında bildirim yapmış. Azerbaycan şubesi faaliyete geçmiş. İlgili şube açılışının Azerbaycan ve civar ülkelerdeki ticari faaliyetlere olumlu katkı sağlayacağı ve bölgedeki pazar payı artışına destek olacağı düşünülüyormuş. Bunu paylaşmışlar. Onun dışında Indes'te bir pay satışı olmuş ama burada Yönetim Kurulu Başkanı Nevres Erol Bilecik altı lira on kuruş fiyattan beş, beş milyon beş yüz seksen bin adet payını yine ortağı bulunduğu, hatta yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz ortağı bulunduğu Despil Teknolojik Ürünler Ticarete satmış. Yani ilişkili taraflar arasında bir, e, değişim olmuş, pay değişimi. Onun dışında burada Almat'tan bir pay alım, e, bildirimi olmuş. Ruzi Finansal Hizmetler altı, e, lira sıfır yedi kuruştan altı lira kırk dokuz fiyat aralığından dört yüz yirmi beş bin adet pay alımı gerçekleştirmiş ve bu işlemle birlikte şirket sermayesindeki payları yüzde sıfır virgül kırk dörde ulaşmış. Onun dışındaki, e, haberlere çok kısaca baktığımızda Türk İlaç'tan bir haber var. Se-, Sefalosporin grubu antibiyotiklerin üretimi için yatırım tesisi yapım işlemine başlanmış. Bu kapsamda üç milyon dokuz yüz on altı bin otuz yedi dolar tutara sahip, e, üç adet dolum hattı için satın alma sözleşmesi imzalanmış. Tesisin yapım işlemlerinin iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde tamamlanması ve on beş Temmuz'da üretime geçmesi bekleniyormuş. Bunu Türk İlaç bugün bildirmiş. Gündoğdu Gıda bir yeni iş ilişkisi paylaşmış. Gündoğdu Gıda da bugün artı beş otuz beşte günü kapattı. Şirket ürünlerinin satışı için Getir Perakende Lojistik ile satış anlaşması imzalanmış. Bunu bildirmişler. Ee, onun dışındaki haberlere bakıyorum. Ee, Fuzul Holding on altı otuz beş on altı kırk dokuz fiyat aralığından yüz otuz bin yüz dört adet F Z L G'ye yani Fuzul G Y O payı satmış. Bu işlemle birlikte Fuzul Holding'in Fuzul F Z L G'deki payları yüzde altmış dokuz virgül altmış üçe gerilemiş.
Burada Fu-, e, Fuzul Holding F Z L G ile alakalı bir merkezi tipe dönüşüm başvurusu yapmıştı. Galiba dokuz buçuk milyon, e, adet paydı yanlış hatırlamıyorsam ve bu payların peyderpey satışlarını gerçekleştiriyor. Tabii orada ne kadar pay kaldığına da bakmak lazım. E, F Z L G'ye yatırımcılar için bunu da bir dipnot olarak verelim. Onun dışında burada bir açıklama var, e, Ülker'le alakalı. Yönetim Kurulu Başkan Vekili Ali Ülker'in açıklaması olmuş. E, bugün Ülker günü yüzde iki virgül otuz yedi, e, kazançla getiriyle kapatmış. Özellikle borç yönetimi konusunda titizlikle çalıştık. Borçlarımızın varlıklarımızı aşmamasına dikkat ettik. Türkiye'deki seksen yıllık geçmişimize baktığımızda bankalarla teminat kullanmadan milyar dolarlık kredi anlaşmalarına imza attık. Bu da şir-, şirketin güvene dayalı, e, yapısını göstermekte. Bugün de bu, e, güven devam ediyor. Türkiye'de altı buçuk milyar dolar olan borcumuzu beş yıl içinde bir milyar dolara indirmeyi başardık, e, açıklaması olmuş. Onun dışında haberlere kısaca göz attığımda Ebebek de, e, bugün Ebebek negatif kapattı. Negatif, e, günü negatif tamamlayan elli, elli civarı hisseden bir tanesiydi. E, finansalları iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğine ilişkin finansal raporları yirmi dört Ekim'de kamuoyuna, kamuoyuna duyuracağını açıkladı Ebebek. E, bunu da burada geçmiş olalım. Coca-Cola da bir açıklama yaptı. Coca-Cola da bugün, e, eksi iki otuz beş kapattı. The Coca-Cola, e, Coca-Cola Company ile şirket arasında Coca-Cola Sri Lanka'nın satın alımına ilişkin herhangi bir görüşmenin söz konusu olmadığını, e, ifade etti Coca-Cola. Evet, onun dışında da burada bir yeni iş ilişkisi daha vardı bugün. Orge, Orge bugünü yüzde dört virgül otuz altı ile, e, kapattı. Mandarin Oriental Etiler Projesi'nin T iki T üç blok elektrik tesisat işlerinin yapımına yönelik olarak verilen iki yüz elli altı milyon T L artı K D V tutarındaki teklif kapsamında işverenle imza süreci tamamlandı. İşin altı yüz otuz altı günde tamamlanması bekleniyormuş. E, biliyorsunuz burada önce anlaşmalar oluyor. Sonrasında imza süreci tamamlandığında da bu şekilde bildirim yapılıyor ve işin ne kadar sürede tamamlanacağı da bu şekilde, e, bildiriliyor. E, bunu da Orge bildirmiş olmuş. Evet, şimdi geri alımlara geçelim. Geri alımlardan sonrasında da, geri alımların sonrasında da her kapanış notunda, e, yaptığımız gibi bir, e, sorumuza geçeceğiz. Ona yanıt arayacağız. Şimdi hemen diğer ekrana geçeceğim. Geri alımlar. Çünkü geri alımlarda tabii birçoğunu zaten sabah değinmiştik. Değinmediğimiz bazı geri alımlara bakarız. Hemen ekrana taşıyorum.
Evet, şimdi bildirimlere gelelim. Daha yeni, zaten yeni açıklanan sadece Lokman Hekim var. Bunlar açıklandıkça akşam saatlerinde yarın sabah açılış notlarında uzun uzun değiniriz. Lokman Hekim'de bugün otuz yedi bin yedi yüz elli adet pay geri alınmış on beş lira yirmi yedi kuruş fiyattan ve bugünü negatif kapatan hisselerden biri olmuş Lokman Hekim, eksi bir altmış yedi ile günü kapatmış. Burada ayrıca son zamanlarda geri alım yapan şirketlerin bugünkü fiyatlamalarında, yani bugünkü değer değişimlerinde kısaca göz atabilirsiniz. Ama tabii hepsini ayrı ayrı incelemek lazım. Burada atladığımız haberler var mı diye e, kısaca bakalım. E, on, burada ne var? İzdemir Enerji beş lira yirmi bir lira fiyattan iki yüz yirmi bin dokuz yüz elli üç adet İzmir Demir Çelik payı almış. Bu işlemle birlikte sahip olunan payların sermaye oranı yüzde dört virgül yirmi dörde ulaşmış. Bunu bildirmişler. Evet, onun dışında da çok fazla haber göremiyorum. Sabah saatlerinde olan bir e, haber vardı. Garanti Yatırım Kardemir'i model portföyüne eklemişti. Bununla alakalı biraz detaylara bakabiliriz. Garanti Yatırım Kardemir'i model portföyüne ekledi. Kurum stok etkisinin ortadan kalkması ve yurt içi cevher fiyatlarının görece normalleşmesiyle üçüncü ve dördüncü çeyreklerde maliyetlerdeki düşüş etkisinin, etkisinin hissedileceğini düşünüyor. Birinci çeyreği, birinci çeyreği seksen dört dolar, ikinci çeyreği otuz bir dolar ton başına FAVÖK ile tamamlayan Kardemir'in en kötüyü ikinci çeyrekte geride bıraktığına inanıyor. O yüzden de model portföyüne eklemiş Garanti Yatırım. Bu da sabah seans öncesi sekiz ellide gelen bir haberdi. Ancak açılış notlarında görmemiştik. O yüzden şimdi paylaşmış oldum. Evet, şimdi ekranımıza dönelim ve e, sorumuza geçelim. Hemen. Evet, şimdi sorumuz gelsin. Yavaş yavaş şuradan ekrana yansıtayım. Hemen birazdan geliyor. Evet, öncelikle şu duyuruyu da hemen yapalım. Ödülden bu e, soruya verilecek cevap cevabı veren katılımcımız da Pro, abo, Pro aboneliği yoksa yararlanabilecek. E, çünkü Pro, deney, Pro deneyimi olmayanların, Fintables Pro'su daha önce olmayanların burada bu deneyimi yaşamasını istiyoruz açıkçası Pro tarafta. O yüzden e, böyle bir e, düzenlememiz var. Şimdi sorumuz gelsin ekrana.
Evet, sorumuz bugünle alakalı. BIST otuz dışı BIST yüz şirketlerinin on beş Ekim tarihindeki seansta BIST tüme etkisi ne olmuştur? Bu açıkçası Fintables'tan da bakılabilen bir, e, e, ne diyelim, bir, e, ölçü diyelim. E, biliyorsunuz bu şekilde fonlar da var. Yani birkaç tane galiba fon var. Yani BIST otuz dışı BIST yüz şirketlerini, e, sadece alıyorlar, e, portföylerine. E, ve böyle bir soru yapmak istedim. Tolga Bey yüzde yirmi sekiz de-, demiş ama yüzdelik bir soru değil bu. Puan katkısını, e, açıkçası soruyoruz. Hatta soruyu o şekilde düzenleyeyim ki yanlışlık olmasın. Etkisi kaç puan olmuştur diyeyim şimdi. Sonrasında cevaplara bakayım. Evet, şimdi daha güzel oldu. Evet, sorular, e, cevaplar geliyor ancak henüz doğru cevabı ben göremedim. Şuradan da kontrol edeyim. Çünkü son on sekiz sıfır sekiz itibariyle bakmadım buna. Hemen şuradan da bir kontrol ediyorum. Yani bu aslında Fintables'tan da bakabileceğiniz bir, e, açıkçası rasyo. Ama, e, sorduğum soruya dikkat edin. BIST otuz dışı BIST yüz şirketleri. E, burada da böyle bir durum var. Evet, cevaplara hemen hızlıca bakalım. Çok sayıda cevap geldi. Teşekkürler öncelikle katılımlarınız için. E, kırk dokuz demiş Onur Bey, maalesef değil. Harun Bey kırk demiş, kırk da değil. E, burada kırk dokuz nokta otuz demişler ama o da yanlış bir cevap. yirmi demiş Abdullah Bey, o da yanlış maalesef. kırk beş var. Ben direkt doğru cevabı artık bakayım. Gökhan Bey elli demiş, ellinin altında bir, e, sayı. İbrahim Bey otuz beş demiş, yaklaşmış ama değil. Ve Tolga Bey, evet Tolga Bey, e, bizi <laughs> sürekli dinleyenlerden biri, ismine yabancı değilim. E, burada otuz üç cevabını vermiş. Bu sorunun cevabını nasıl verebilirdik Tolga Bey gibi? Bilmiyorum Tolga Bey bu, e, şekilde endeksi etkileyenler sayfasına bakarak mı bunu yaptı ama, e, bunu da ben ekrana taşımak istiyorum. Çünkü sadece yani BIST otuz dışı BIST yüz şirketlerini, e, alan fonlar falan da var. O yüzden bu çok yabancı olunan bir kavram değil. O yüzden bunu sormak istedim. Şöyle göstermek istiyorum bunu. Hatta artık sorumuzu kaldıralım. Çünkü Tolga Bey kazandı. Tolga Bey bize Fintables destek hesabından ulaşabilir. Bakın şurada, e, BIST yüzün BIST tümü etkisini görüyoruz değil mi? yüz kırk bir puan. Şurada hatta şöyle göstereyim. yüz kırk bir puan en solda gördüğümüz BIST yüzün BIST tümü etkisi.
BIST otuzun BISTÜM'e etkisi ise yüz sekiz puan. Yani yüz kırk birden yüz sekiz, yüz kırk bir virgül seksen altıdan yüz sekiz virgül on beş çıkarttığımızda otuz üç virgül, e, burada küsuratını şey yapmadık ama otuz üç, e, puanı gördük. Dolayısıyla bu BIST otuz dışı BIST yüz, BIST yüz şirketlerinin BISTÜM'e, e, katkısını yani burada gö-, gö-, gözlemliyoruz. Ve burada tabii BIST otuza hiç bakmadan, yani BIST yüz ve BIST tüm eksi yüzde, yani şurada biliyorsunuz yüz şirket var BIST yüzde. BIST tüm eksi yüzde de burada da gördüğünüz gibi dört yüz elli şirket var. Toplamda beş yüz elli şirketi, e, burada görebiliyoruz ve bunların etkilerini de sürekli gözlemliyoruz. Bu bizim, e, son dönemde devreye aldığımız ve özellikle benim sürekli takip ettiğim bir sayfa. Çünkü endeksteki yönün ve, e, biliyorsunuz yani birkaç hisseyle, birkaç endeks, birkaç sektörle diyelim, e, hareketlenmeler de çok olmuştu son bir iki ayda, üç ayda. O yüzden de bize yardımcı olan bir sayfa. O yüzden, e, bunu da göstermek istedim. Bu doğru cevabın nasıl olduğunu görmek adına. Evet, teşekkürler katıldığınız için. Sabah, e, dokuz otuzda açılış notlarıyla beraber olacağız. E, görüşmek üzere.